Yine de ortaya koyduğu coşku açık ve net bir şekilde hissediliyor. Sloganların dört bir yanda yankılandığı tribünlerde taraftarlar takımlarının marşlarını haykırıyor. Tarihi Spotify Camp Nou'nun Barcelona'yı yeniden bağrına bastığı bu önemli karşılaşmada bu manzara gerçekten görülmeye değer. Tribün kapasitesi işte şu! Gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar. Tüm hamleleri ince hesaplar üzerine kurulu. Koşunun zamanlaması da çok doğruydu.
Harika bir başlangıç. Şimdilik her şey yolunda. Etrafında kimse yok. Vites yükseltiyor. Çok önemli bir müdahale. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Cruyff'ta top. Çok önemli bir müdahale. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için can...
Ve şut geldi. Top ağlarda. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Suarez
Kaleciyle teke tek bitirebilecek mi? Muhteşem bir gol.
topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyoruz.
Evet, hakem penaltı noktasını işaret ediyor. Ve maçta heyecan dolu bir an. Dengeyi yeniden sağlamayı deneyecekler. Kurtarıyor. Vieira. Çok iyi bir pas. Şut fırsatı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Hedefini bulamadı. Çeyrek saati geride bıraktık. Bu sefer pas yerini bulamadı. Messi kabahatinin farkında gibi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Bir taç daha.
Henüz ilk devrenin ortalarındayız. Kazananı tahmin etmesi güç bir mücadele izliyoruz. Cruyff'ta top. Geçmeyi başardı. Şut mu geliyor? Büyük şans. Ve gol! Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. İleriye doğru oynuyor. Vieira ayağını koyuyor. Messi hüsrana uğramış vaziyette. Bir türlü kurtulamıyor.
Evet, yardıma ihtiyacı var ve takım arkadaşlarının bunu hemen fark etmesi gerekiyor. Hem de hemen.
Aman kötü yakalandılar. Direkt oynadı. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Enfes müdahale. Ve top uzaklarda. Messi faulün hedefi oluyor. Cafu. Güzel bir müdahale. Tam adrese pas, ince gördü. Ve pasa müdahale geldi. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Çok güzel gördü. Griezmann topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Ribery kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Pas yerini bulamadı.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Başarabilir mi? Top ağlarda. Rüzgar gibi esiyor cidden. Saniyeler sürdü. Böyle yapıyorlar işte.
Hızlı, kararlı, hatasız. İşte savunmayı kontratağa çevirmenin tarifi. Şahsen asla hayır demeyeceğim bir lezzet.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
İzlemeye doyum olmuyor. Her golde kendini daha da geliştiriyor gibi.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Şaşırdık mı? Hayır. Durmak bilmiyor. Bekliyorduk açıkçası.
Güzel karşıladı. Cristiano Ronaldo. Ve müdahale etmeyi başardı. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Messi. Karşı atak gelir mi?
Habrá 3 minutos de descuento.
Ve müdahale geldi. Topu havalandırmayı deniyor ve müdahale geliyor. Can sıkıcı bir durum. Ribery. Messi. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti.
Se ha encontrado a un niño rubio de unos 4 años que viste camiseta verde y lleva una mochila roja y dice haberse perdido.
Nefesleri kesen bir ilk yarı, inanılmaz bir maç oluyor. İkinci yarının başlamasını sabırsızlıkla bekliyoruz.
Se ruega a su madre que acuda a recogerlo a la puerta 21.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz. Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı. Roberto Carlos çizgide ilerlemeyi deneyecek.
Bugün bu tür bir pas denemesini ilk kez görüyoruz. Oyunu açmak için geldiği belli.